Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, Fethiye Sanayi Sitesi esnafını ziyaret etti. Esnaflar ile birlikte kahvaltı yapan Başkan Adayı Kökten, yeni sanayi sitesi ile ilgili olarak bilgilendirmede bulundu. Sohbet havasında geçen buluşmada, Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye İlçe Başkanı Abdülkadir Tekin, Milliyetçi Hareket Partisi Seydikemer İlçe Başkanı Mehmet Arıç, Yönetim Kurulu üyeleri, belediye meclis üyesi adayları ve partililer yer aldı.
31 Mart gecesinde bu şekilde alkışlayacağız arkadaşlar. 31 Mart akşamında hep beraber bu alkışı yapacağız ve 1 Nisan itibariyle de bütün sorunlarımızı da hep beraber, hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Fethiye sıkışmış bir vaziyette imardan dolayı. Trafiğe baktığımız zaman şehir içi trafiği keza aynı. Bugün bir çarşıya pazara gitsek araç için otoparka girecek olsak otopark yok. Doğru mu? Yani bugün çarşıda 3-5 tur atıyoruz. Ya birisi çıksın da işte yerine koyalım diye. Aynı şeyleri yaşamıyor muyuz?
Hepimiz yaşıyoruz.
Dolayısıyla biz Fethiye Çarşı içerisine katlı otoparkı mutlaka kazandıracağız arkadaşlar. Katlı otoparkı kazandıracağız. Şehir içerisinden belediye binasını, Fethiye'mize yakışır bir belediye binası inşa edeceğiz. Onu da oradan aldıktan sonra, tersanemizi taşıdıktan sonra, sanayimizde yeni bir sanayi sitesi taşıdıktan, yapıldık ve taşıdıktan sonra giden arkadaşlarımız mutlaka olacak. Dolayısıyla ne olacak? Bir rahatlama olacak. Şehir nefes alacak hale gelecek. Biz bunlar, bu 4 proje olmazsa olmazımız. İlk projelerimiz bunlar. Canla başla geldiğimiz günden itibaren 1 Nisan'dan itibaren düğmeye basacağımız bu ilk 4 projemiz bu arkadaşlar.
Şimdi Bodrum'da su sıkıntı olabilir ama Fethiye'de sıkıntı değil.
Evet.
Oradaki maliyeti biz ödüyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Profesör Aydın Ayaydın söylediği kelimeleri biliyoruz. Yaptığı açıklamaları hepimiz biliyoruz. Bu konuyla ilgili bizlerin bu konuyla ilgili sıkıntılı olduğumuzu biliyor ve dile getirdi kendisi. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Geldiğim ilk gün bu konuyu çözeceğim diye zaten herkese, televizyonlarda herkese söz verdi kendisi. Şehir stadyumumuzun yeni bir şehir stadyumu kazandırmakla ilgili kendisi de projelendirdi ve ayın 3'ünde biliyorsunuz 3 Mart'ta Cumhurbaşkanımız geliyor Muğla'ya. Cumhurbaşkanımız da hem stadyumla ilgili hem körfezle ilgili vaatlerini duyacağız.